Ananass kanalını izliyorsunuz.
Tamam.
Herkese merhabalar. Bir Fakirken Hayatta Kalmak bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün çok uzun süredir kullandığım bir mikrofondan bahsetmek istiyorum. Bu kadar kısa mıydı bu ya? Evet, bu gördüğünüz mikrofonun hiçbir özelliği yok. Ama kutusu ve sunumu süper. Yani cidden bu mikrofonu alırken ne düşünüyordum bilmiyorum ama bu kutudaki resmi beni cidden etkilemişti. Hani şu yapı, yani bahsedebiliyor muyum? Bunun buradaki kırmızının üstünde duruşu, yanında verdikleri 6,35'lik adaptör. Yani bu çok güzel duruyordu cidden. Ve ben de o sıralar kulaklığımın mikrofonunu koparmıştım. Yani bozulmuştu. Bu yüzden harici bir mikrofon kullanmak istiyordum ve gayet işime yaradı uzun süre. 2 sene boyunca abartısız bu mikrofonu kullandım. Kullanırken yandan şöyle gelen bir mikrofonluğum vardı. Şu an evde değil. Ne yaptım bilmiyorum. Ama tabii ki illa bunu kullanmak için mikrofonla ihtiyacınız yok. Her türlü derdinize derman tuvalet kağıdı kullanabilirsiniz. Veya kağıt havlu. Rulosu. Rulo kısmı önemli. Bunu bu şekilde içine koyun. Daha sonra istediğiniz kadar kullanın. Ben senelerce bunu bu şekilde kullandım. Skype konuşmalarında gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir mikrofon kullanmaktan kesinlikle daha iyi. Ve tabii ki kulaklığın kalitesine göre değişir ama zaman zaman kulaklığınızın mikrofonunu kullanmaktan da daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kalite açısından değil ama sonuçta bunu kullanırken ağzınıza yakın tutuyorsunuz ve bu doğal olarak sesin daha iyi karşı tarafa gitmesini sağlıyor. Yani sesiniz daha kaliteli olmuyor ama en azından daha net oluyor. Şimdi bunun testini yapalım. Ses, ses, ses. Yaklaşık bir sene boyunca bunu bu şekilde kağıt havlunun içinde kullandım ve daha sonra da bir mikrofonluk alarak onun içinde kullanmaya devam ettim. Ayrıca uzun vadede nasıl ses verdiğini görmek istiyorsanız Happy Wheels videoma da gidebilirsiniz. Orada video boyunca bunu kullandım. Yani videolarda kullanılacak bir kalitesi yok. Açıkçası hiç kalitesi yok. Yani videonun başından beri şu şekilde BM800 kondenser mikrofonumu kullanıyordum. Siz karar verin. Yani ses kalitesi bu şekilde. Tabii kağıt havlunun içinde şu an, o yüzden sesimi buradan verdiğim zaman kağıt havluya çarpıp tekrardan mikrofonda birleşiyor. O yüzden kağıt havlunun içinden çıkarmamız daha iyi olur ses testi açısından. Pıtı pıtı pıştı pıtı pıştı. Evet, şimdi gelin sizlerle bu mikrofonun ne kadar uzaktan ne kadar çok ses alabildiği ile ilgili bir test yapalım. Bakın şu an mikrofon çok uzakta ve nasıl ses kaldığını siz artık karar verin. Mikrofonu tekrardan yaklaştırıyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Uçak geliyor. Hop, uçak mama. Önü neresi acaba? Evet, önünden, solundan, arkasından, sağından, üstünden ve arkası var mı bilmiyorum ama bu da <laughs> arkasından sesin nasıl geldiği. Bu mikrofon size artısı diğer günlük hayatta kullanabileceğiniz diğer mikrofonlara göre Skype konuşmaları ve bazı ses kayıtlarında sizin için daha net ses alacaktır ve bunu çok ucuz bir fiyata yapacak. Yani 30-40 liraya herhangi bir yerden bu mikrofonu alabilirsiniz. Yurt dışından getirirseniz büyük ihtimalle daha ucuz olur ama yani ben gidip D&R'dan bunu sanırsam 35 liraya almıştım ve 2 sene kullandım dediğim gibi. Ama kaliteli videolar yapmak istiyorsanız, yani video işleriyle uğraşıyorsanız bunu kullanmazsınız. Fakirken hayatta kalma yöntemlerini izlediniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.